Herkese merhabalar, ben Buse. Nasılsınız arkadaşlar? Bugün yine annemden gizli bir video ile karşınızdayım. 2018'de sizlerle paylaştığım ilk video annemden gizli video olsun istedim arkadaşlar. Annem markete gitti. Hazır annem marketteyken ben de gürül gürül bağıra çağıra güzel bir video çekeyim dedim. Hiç öyle sessiz sessiz fısıltılarla uğraşmayayım dedim arkadaşlar. Ama ne çekeceğim? 2018'in ilk dakikalarında hemen açtım, sizin yorumlarınızı okudum. Son videomuza yaptığınız yorumlarda yazmışsınız ki avuç içinde slime yap. Gül abla yazmışsınız. Ben de hiç durur muyum? Hazır bu isteği görmüşüm. Annem de evde yok. İşte sadece 3 malzemeyle avcumun içinde pofuduk bir slime yapacağım arkadaşlar. Ama avcumun içinde yapacağım için ve elime boraks değmesini istemediğim için eldiven giyeceğim ve eldivenin içinde yapacağım. Yani eldiven giyeceğim, avcumun içinde öyle yapacağım. Arkadaşlar siz de eğer bu eğlenceli aktiviteyi denemek isterseniz mutlaka elinize eldiven giyin. Çünkü hem tutkal hem boraks elinize zarar verebilir. Derimize zarar verebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ben fazla uzatmayı sevmem. Ne yapacağımı anlattım sizin için. Annemden gizli dedim. 2018'in benimle tek olan ilk videosu dedim. Annem yok bu videoda. Hemen eldiveni. Eldiven de arkadaşlar annem küçük boy almış yanlışlıkla. Bundan bir ay önce. O yüzden bir aydır bu küçük eldivenleri kullanmak zorunda kalıyorum. Tamam. Eldivenimi giydim. Şimdi avucumun içinde hem de Elmer's Glue'yla güzel bir pofuduk slime yapacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk önce tutkalımızı avucumun içine alıyorum. Lütfen azıcık gel, tamam mı tatlım? Şimdi bak ben ayarlayamam falan. Tamam. Çok güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ay bunu benim suyla açmam gerekiyordu. Suyum yok. Bir dakika, galiba şu aşağıda su varmış. Ay ben karıştırıcı da almadım. Ay arkadaşlar ne kadar şey gelmişim ya. Hazırlıksız gelmişim. Ay elimdeki de dökülmesin. Evet geldim. Su da buldum. Bu herhalde sudur. Azıcık bir şey su döküyorum avucumun içine. Korkudan. Oh, su döküldü. Su döküldü. Kimden çıktı bu fikir? Adını hatırlamıyorum arkadaşımızın ama helal olsun yani. Bu nasıl bir değişik bir fikirdir? Tamam. Şimdi tıraş köpüğümüzü sıkalım. Bu tıraş köpüğünü çok sevdim ben arkadaşlar. Baksanıza tombiş, kocaman bir şey. Çok tatlı değil mi? Kapağını açabilsek. Allah. Allah sakin. Bir avuç dolusu tıraş köpüğü. Gerçekten çok zor. Elim şimdiden ağrımaya başladı arkadaşlar. Annem de markete gönderdim. Oh, şimdi diyecek ki ben yapacaktım, arkadaşımızın fikrini çok beğenmiştim diyecek bana. Kızacak. Ama siz buna izin vermezsiniz. Şimdi borakslı suyumuzu. Aha, kapağını açamıyoruz. Gerçekten açamıyoruz arkadaşlar. Hı, açtım. Hazırsak boraks suyumu döküyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Allah, Allah. Her yere döküldü. Allah, Allah, her yere döküldü.
Toplanıyor. Yaşasın. Ama gerçekten çok yoruldum. Bu kadar yorucu bir slime challenge'ım olmamıştı. Biraz daha boraks su istiyor. Artık elimi değdiriyorum arkadaşlar. Artık elimle girişiyorum. Kesin olarak elime değmemiş oldu tam olarak arkadaşlar. Şimdi oynarken değecek sadece. Evet, elim de temizlediğine göre challenge'ımız başarıyla sonuçlandı. Şimdi yakınlaştıralım. Oh, elim serbest kaldı sonunda. Ve slime'ımızla oynayalım. Arkadaşlar bu Elmer's Glue çok güzel bir şey değil mi? Baksanıza pofuduk bir pofuduk. Pofuduklar pofudu. Artık eldivenimi çıkartıyorum. Şunu temizleyelim. Ve arkadaşlar şimdi bu kaç malzemeyle oldu? Elmer's Glue 1, Boraks 2, tıraş köpüğü 3. Hadi eldiveni de saysak eldiven 4 oldu. Ben bunun için de bir malzeme eklemek istiyorum ama kesinlikle kendi isteğim için. Sanki slime'a böyle güzel bir doku veriyormuş gibi hissediyorum. Bu yüzden vazelin katacağım slime'ıma. Şöyle kendi elimle alayım. Oh, ne kadar da az kattım Buse. Oh, aferin. İnşallah yapısını bozmaz çünkü çok güzel oldu slime arkadaşlar. Yaptığım en güzel slime oldu diyebilirim. Yedirelim şu vazelini bir güzel. Vazelin bence kayganlaşmasını sağlıyor. Başka hiçbir şey işe yaramıyor diye düşünüyorum. Oo, yırtıldı. Hayır. Arkadaşlar diyorum ki renklendirsek mi? Ne dersiniz bu işe? Hemen rengini getiriyorum. İşte bu hologram yeşil renginden birazcık dökeceğim. Aa, hayır, hayır, çok oldu, çok oldu, hayır, hayır. Hayır. Kendi dökülmesini beklerseniz işte böyle olur arkadaşlar. Sakın bunu yapmayın. Benim videomdan ders çıkartıp lütfen böyle yapmayınız. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir yeşil, zümrüt yeşili gibi bir yeşil. Pişman olmak istemiyorum. Lütfen güzel bir renk çıksın ortaya ve ellerimin güzelliği arkadaşlar. Oh, her yeri mahvettik. Oh süper. Oh süper. Mis gibi bembeyaz slime'ı. Arkadaşlar elim altına dönüştü ya. Böyle bir şey olabilir mi? Tırnağıma bakın, ne güzel bir oje rengi oldu öyle. Ellerim nasıl temizlenecek şimdi benim ha? Bana bunun hesabını ver. Ellerim şimdi benim nasıl temizlenecek?
Neyse arkadaşlar, bence güzel oldu. Avcumun içinde Elmer's Glue ve tıraş köpüğüyle yaptığım pofuduk slime'ı daha sonra vazelin sürerek güzel bir kıvama getirdim. Ve en sonunda işte bu hologram yeşil boyayı döktüm. Ve işte böyle bir renk ortaya çıktı arkadaşlar. Bana bu renk ne hatırlattı biliyor musunuz? Mısır hatırlattı arkadaşlar. Yani Mısır ülkesinin böyle hani saraylarını, piramitlerini hatırlattı. Elimdeki altınlarla birleşince böyle hepten öyle bir şey anımsattı bana. Patlıyor aslında ama kopmasa ara sıra kopuyor. Annem bunu koleksiyona kesinlikle dahil etmek isteyecek bence. Ben çok beğendim arkadaşlar. Evet, şimdi veda zamanı. Elmer's Glue'cum sen gel şöyle. Boraks'cım sen de gel. Tıraş köpükçüm sen de gel. Vazelincim sen de gel. He bir de boyam sen gel. Bir de slime'ım. Oh süper. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Annem gibi veda etmezsem asla olmaz. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Eldivenli elimin avcunun içinde Elmer's Glue ile yapmış olduğum pofuduk slime'ım işte bu şekilde oldu. Bu tarz videolardan daha çok isterseniz lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü ben çok zevk alıyorum çekerken. Eğer siz de isterseniz hemen yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Baksanıza şu elimin güzelliğine, böyle bir oje olsa sürmek isterim. Böyle bir oje var mıdır? Çok güzel ya. Hologram altın rengi ama böyle efsane bir şey oldu. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Size tam rengini göstermiyorum. Aralarında altın sarısı yaldızlar var arkadaşlar. Böyle masmavi değil yani bu slime. Aralarında altın sarısı nasıl gösterebilirim ki? Bir dakika. Göstereceğim. Görebiliyor musunuz? Aralarındaki altın sarısı yaldızları. O yaldızlardan bana geçti işte bu tırnağımdaki renkler. Evet arkadaşlarım, tekrar hoşçakalın.